Philips Marathon marka çalışmıyor. Söküyoruz. Daha önceden tırnaklarını çıkarmıştım bunları. Uzatmaya gerek yok. Şuradan da çıkartıyoruz. Bir tane de burada Philips markası var. Tırnağı var. Çıkardım. Buradan bir tanesini çıkartıyorsun. Bunu çıkartıyorsun. Şuradan çekince geliyor zaten. Önce bunu çıkarmayı unutmuşuz. Bunu çıkarttık mı? Şimdi geliyor.
Evet. Şu an
Çıkardık. Bunun burada bir düğmesi var. Düştü mü nereye düştü? Evet. Şunu takalım. Evet.
Oradan.
Benim kargo dur. Şurayı göster. Sigortamız buydu. Evet, gördüğümüz gibi telde temassızlık var. O yüzden söktük. Şuradan yukarıdan çek. Şuradan lehimimiz olmadığı için bundan dolayı tel bağlamak zorunda kaldık. O da sallantıdan dolayı gidiyor. Evet. Biraz uzaklaştır kamerayı. Şimdi bakalım.
İnce bir tel sarıyoruz. Evet. Şu an geldi. Şurayı bir tut. Şurada elektronumuzun yerinde tel gitti. Tel aldım. Şimdi işlemimiz tamam. Tekrar topluyoruz. Sigortamız atmıştı. İşlemimiz tamam. Dediğim gibi takarken bu lastiğe dikkat edin arkadaşlar. Buradakini unutmamak lazım. Üst düğmelerin lambalara. Evet. Buraya tam oturduk. Tamam. Kablo da soruyor. Bunları takacağız şimdi.
Şu civatayı takalım. Çalıştıralım. Videoyu fazla uzatmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Takılma yerini şuraya çek. Şöyle takıyorsunuz. Şöyle takıldığı zaman tırnağı takıldı. Buradaki tırnağı takıldı. Şunu şöyle göstereyim. Buradaki de takıldı. Üstünü takalım. Taktık. Sonrasında takıyoruz. Tabi vidaları takmadık şu an. Bunlar filtreyi de takalım. Bunu da takalım. Çok basitti. Biz de takıyoruz. Işık geldi. Basıyoruz. Evet. Bu kadar. İşlem tamam. Teşekkürler arkadaşlar.